2-1'lik üstünlüğü devam ediyor. Yukarı Ovacık takımının ilk yarıda. Orta geldi ceza sahasına doğru. Savunma uzaklaştırmaya başarmıştı. Taç atışıyla hata sürecek Yazıköy takımının. Orta düşüncesi top kaleci Turgut'ta kaldı. Bir kez daha yüklenecek şimdi Yukarı Ovacık. Ahmet Öztürk pasını aktardı orta alana. O bölgede bir düdük sesi, serbest vuruş kazandı Yazıköy. Faul'e maruz kaldı Emir Aydemir. Serbest vuruş kullanacak Yazıköy. Orta geldi. Top doğrudan kaleye yöneldi. Son anda Turgut. Turgut Kaya topu kalesinden uzaklaştırmayı başardı. Eşitlik golüne yaklaşıyor bu dakikada Yazıköy. Bir kez daha yüklenecek Mert. Savunma o bölgede müdahale etmeyi başardı. Sol kanattan kontra atak fırsatı yakalıyor Yukarı Ovacık. Emre Birbilen. Gerilerden destek geldi şimdi. Emrah Bilecen baktı kaleye. Emrah yok dedi. Kaleci Mehmet Akif. Vasıf.
Adam bomboş beyler.
Vasıf uzaklaştırmak istedi. Savunmada kaptan Emre Aydemir.
Açıyor.
Emre'nin pası sol tarafa doğru. Sinan. O bıraktı yanındaki takım arkadaşına. Metin Alagöz. Kendi yaralığında top çeviriyor Yazıköy. Sağ kanada doğru bir pas. Mert hareketlendi şimdi. Sırtı dönük Mert Çetin. Faul beklemişti. Düdük sesi de şimdi geldi. Serbest vuruş kullanacak Yazıköy. Bir duran top.